Şöyle önden çekebiliyor musun?
Evet, Golden Gate'in içinden geçiyor. <laughs>
Evet.
Quaresma! Konyasporlu futbolcuların içinden geçti, golü attı.
Köprünün bizim Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi ya.
Aynen evet. Bu kırmızı.
Evet, kırmızıya boyamışlar.
Aa, buradan yürüyerek de geçebiliyorsun.
Aynen. Biz arabayı park edecek bir yer arıyoruz. Ondan sonra da videolar çekeceğiz. Yani fotoğraflar çekeceğiz. Aslında müthiş bir manzarası var şurada. Gösteremiyorum ama neyse ileride gösteririm. Golden Gate'deyiz. Babam bizi eşsiz bir manzaraya götürecek.
Herhalde askeri bölge kaçak gireceğiz. O da Türk usulü olanaklarımızı zorlayacağım.
Zaten daha önce buraya geldiğini iddia ediyor.
Ben buraya geldim zaten. Siz bana bırakın, karışmayın.
Değişmiş mi buralar?
Yok, aynı. Yine kırmızı kalmış biraz köprü.
Boyamışlar mı?
Yok, şeyde hava yapmış onu.
Hava mı yapmış?
Tabii havanın etkisiyle.
Eskidir o zaman.
Biraz eski.
Bizim Türkiye'den iyi mi acaba köprü?
Köprü yok. Bizim köprü daha yeni abi.
Bizimki daha şatafatlı ya.
Tabii.
Golden Gate Köprüsü'nün bir başka manzarası. Babam askeri üsse girdiğini iddia ediyor. Ama burada bir sürü insan balık tutuyor.
Bizden başka resim çeken var mı?
Yok.
Ya.
Gerçekten müthiş manzara. Alcatraz, aslında Alcatraz hapishanesi var ama buradan nokta gibi gözüküyor, pek çekemedik. Foklar da var. Şurası downtown. Ben bayağı beğendim açıkçası. İlk gelişim benim de. Burada da yatlar var. Tekneler var. Müthiş bir manzara, herkese tavsiye ederim yani. Evet, Sausalito'da 10 numara bir yer bulduk hediyelik eşya için. Kapatacaklarmış herhalde. Her şey çok uygun fiyatlarda. Vallahi dolarla imtihanı olan herkesi bile ikna edecek fiyatlar. Burada hediyelik eşyalar falan filan. İsteyenler, şapkalar, kepler. Bayağı uygun fiyatlarda. Şuradan göstereyim şöyle. 4.90 bu plaka tarzı şeyler var. Türkiye'de de çok meşhurdu bunlar. Alcatraz özellikle.
Burada mont, yağmurluk tarzı şey 20 dolar. Polar tarzı 12 dolar. Gerçekten müthiş fiyat. Burayı bugün bitirdik. Bundan sonra Pier 39'a gideceğiz. Pier 39'dan sonra herhalde orada bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Ondan sonra gecede Las Vegas'a yolculuğumuz başlayacak. San Francisco'yu bir günde bitirmiş olacağız. Bu 3 gün bayağı yorucu geçiyor çünkü arabadayız. Akşamları, geceleri. Yani böyle bir homeless tarzı bir şey yaptık. Evet, bugün Amerika turunun son günü. Vegas'a gidiyoruz. Yolda hiçbir şey yok. Çöl.
Şöyle.
Babam da sıkıldı artık araba kullanmaktan. Ne bir tepe yok, hiçbir şey yok. Son dümdüz yol, son 100 mile.
Dümdüz yol.
Artık oradayız sayılır. Saat sabah 8. Bugün orada geçireceğiz. Akşam da tekrar gece veya akşama doğru San Diego'ya dönüşe başlayacağız. 3 günlük Amerika turu nasıldı?
Güzeldi. Değişikti.
En beğendiğin yer?
San Francisco'yu beğendim.
San Francisco. Ben de hiç gitmemiştim. Ben de çok beğendim. Özellikle köprü, devasa köprü yapmışlar.
O kadar değil de öbür şey güzeldi. Neydi? Oftorio mu?
Neresi?
Oftorio.
Aa. Sausalito, Sausalito, Sausalito.
Sausalito.
Evet.
Burası güzeldi.
Evet. Evet, bugün Heart Attack Grill'e geldik. Babam hastalanmış biraz da hemşirelerden böyle bir yardım, bir tedaviye geldi.
Evet. Tedaviye geldim.
Burada hamburger tedavisi uygulayacaklar. Onu biraz izleyelim bakalım neler uygulayacaklar. Evet, ortam nasıl?
Ortam güzel, değişik.
Değişik. Tedaviye geldim.
Hastaneye gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
İnsanlar hasta kıyafeti giyiyor.
Ona ne kadar?
Eğer hamburgerinizi bitiremezseniz şu karşı bir alan var. Orada şaplak yiyorsunuz 3 kere. Hasta kıyafetlerimizi giydik, hamburgerleri söyledik. Onları bitirmeye çalışacağız. Çok güzel bir dizayn yapmışlar buraya. Hem garsonlar hemşire kıyafeti giymişler. Meşhur hamburgerler bu. Bu triple olan, bu single olan. Bitiremezsek şaplak yiyeceğiz hemşirelerden.
Şimdi MGM Otel'in poker yerine geldik. Kazinoya, daha doğrusu kazinoya geldik. Biraz bir şeyler deneyeceğiz. Çok paramız yok zaten ama bakalım. Öyle sırf gezmek görmek için girdik. Zaten Las Vegas'ta her şey demek. Kasinolar, oteller. Öyle içlerinden bir gezelim dedik. Ben şöyle göstermeye çalışayım. Evet, karşınızda dünyanın en iyi kumarbazları karı koca otelin gazinosunu dolandırmaya geldiler.
Ben sabaha kadar oynuyorum. <laughs>
Bir şey kazandın mı?
Ben de 1 dolara 4 dolar kazandım az önce. Şimdi de 5 kredi mi 50 mi 54 bir şey daha kredi kazandım.
5 cent.
Evet arkadaşlar. Makinede slot machine oynuyoruz. Çünkü 21'in altında olduğum için beni almadılar şeye. Masalara rulet olsun, 21 blackjack olsun. Ailem oynadı. Annem ilkini kazandı. Sonra ilk hırsına yenik <laughs> düşüp kaybetti. Zaten hep masalar kazanıyor. Makineye aslında 1 dolar attığınızda kredi seçme var. Mesela atıyorum 1 centlik seçerseniz 100 kere oynama şansınız var yani. Zamanınız varsa istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Yani biz de vakit öldürüyoruz, zaman geçiriyoruz. Ben de kazandım 1 dolara 4 dolar. Şimdi 400 kere oynama hakkım var. Ben de onu oynuyorum. Las Vegas'ın aslında otelleri falan gayet güzel. Ben çok beğendim. Söyleyeceklerim bu kadar. Amerika turumuzun sonuna geldik. Güzel oldu. Ailemle geçirdiğim herhalde en güzel zamanlardı. Tek eksik kardeşimdi. Kardeşim de ileride gelir zaten, genç. Ona da buradan selam yolluyorum.